Sevgili arkadaşlar merhaba. Bilgisayar ve Ulusal Yargı Ağı Bilişim Sistemi'nden toplam 5 tane soru gelmekte. Evet, GYS Yazı İşleri Müdürlüğü için bakalım 5070 sayılı elektronik imza kanunuyla başlıyoruz soru çözümlerimize. 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre imzanın sahibinin imza doğrulama verisini ve kimlik bilgilerini birbirine bağlayan elektronik kaydı aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir? A. İmza oluşturma verisi, B. Elektronik sertifika, C. İmza doğrulama aracı, D. Zaman damgası, E. Elektronik veri. Arkadaşlar, elektronik veri optik veya benzeri yollarla üretilen, taşınan veya saklanan kayıtları bize ifade eder. Elektronik imza ise başka bir elektronik veriye eklenen veya elektronik veri ile mantıksal bağlantısı bulunan ve kimlik doğrulama amacıyla kullanılan elektronik veriyi ifade ederken, imza sahibi ise elektronik imza amacıyla bir imza oluşturma aracını kullanan gerçek kişiyi tabii ki ifade edecek. İmza oluşturma verisi arkadaşlar, imza sahibine ait olan, imza sahibi tarafından elektronik imza oluşturma amacıyla kullanılan ve bir eşi daha olmayan şifreler, kriptografik gizli anahtarlar gibi verileri kapsamaktadır. İmza oluşturma aracımız ise elektronik imza oluşturmak üzere imza oluşturma verisini kullanan yazılım veya donanım aracını bize ifade edecek, tamam mı? İmza doğrulama verisi ise elektronik imzayı doğrulamak için kullanılan yine şifreler, kriptografik açık anahtarlar gibi veriler olacak. Peki imza doğrulama aracı nedir? Elektronik imzayı doğrulamak amacıyla imza doğrulama ve verisini kullanan yazılım veya bakınız donanım aracını, imza doğrulama aracında yazılım ve donanım aracını arayacaksınız.
Zaman damgası ise bir elektronik verinin üretildiği, değiştirildiği, gönderildiği, alındığı veya kaydedildiği zamanın tespit edilmesi amacıyla elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı tarafından elektronik imza ile doğrulanan kaydı ifade edecek zaman damgası arkadaşlar. Elektronik sertifika yanıtımız zaten B seçeneği, imza sahibinin imza doğrulama verisini ve kimlik bilgilerini birbirine bağlayan elektronik kaydımızda neymiş arkadaşlar? Elektronik sertifika olarak ne yapacağız? Bileceğiz arkadaşlar. Güvenli elektronik imza ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Nitelikli elektronik sertifikaya dayanarak imza sahibinin kimliğinin tespitini sağlar. B. Güvenli elektronik imza elle atılan imza ile aynı hukuki sonucu doğurur. C. Sadece kanunların resmi şekle veya özel bir merasime tabi tuttuğu hukuki işlemler ile teminat sözleşmeleri güvenli elektronik imza ile gerçekleştirilir. D. Gerektiğinde imzalanmış verinin güvenilir bir biçimde gösterilmesini sağlar. E. Üzerinde kayıtlı olan elektronik imza oluşturma verilerinin üçüncü kişilerce elde edilememesini, kullanılamamasını ve elektronik imzanın sahteciliğe karşı korunmasını sağlar. Arkadaşlar, güvenli elektronik imza elle atılan imza ile aynı hukuki sonucu doğurur. Tamam. Ancak kanunların resmi şekle veya özel bir merasime tabi tuttuğu hukuki işlemler ile banka teminat mektupları dışındaki teminat sözleşmeleri arkadaşlar güvenli elektronik imza ile gerçekleşmeyecektir. Bu yüzden evet burada yanıtımız C seçeneği. Evet, sorulara, çözümlü sorularımıza devam edelim. 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre Aşağıdakilerden hangisi güvenli elektronik imza oluşturma araçlarından biri değildir? A. Gerektiğinde imzalanmış verinin güvenilir bir biçimde gösterilmesini. B. Ürettiği elektronik imza oluşturma verilerinin kendi aralarında bir eşi daha bulunmamasını. C. Üzerinde yazılı olan elektronik imza oluşturma verilerinin araç dışına hiçbir biçimde çıkarılamamasını ve gizliliğini. D. Üzerinde kayıtlı olan elektronik imza oluşturma verilerinin üçüncü kişilerce elde edilememesini, kullanılamamasını ve elektronik imzanın sahteciliğe karşı korunmasını. E. İmzalanacak verinin imza sahibi dışında değiştirilememesini ve bu verinin imza sahibi tarafından imzanın oluşturulmamasından önce görülebilmesini mi ifade edecek? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakın A seçeneğine. A seçeneği gerektiğinde imzalanmış verinin güvenilir bir biçimde gösterilmesini. Bu arkadaşlar imza oluşturma araçlarından biri değil. Güvenli elektronik imza doğrulama araçlarından biridir. Buraya dikkat ediniz lütfen. 5070 sayılı Elektronik İmza Kanunu'na göre elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı kuruma yapacağı bildirimden ne kadar süre sonra faaliyete geçer? A. 1 hafta, B. 15 gün, C. 1 ay, D. 45 gün, E. 2 ay. <clears throat> Evet, mutlaka sizin de bir yanıtınız vardır. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı, elektronik sertifika, zaman damgası ve elektronik imzalarla ilgili hizmetleri sağlayan kamu kurum ve kuruluşlar ile gerçek veya özel hukuk tüzel kişileridir. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı kuruma yapacağı bildirimden 2 ay sonra faaliyete geçer. Yani yanıtımız burada arkadaşlar E seçeneği. Evet. 5070 sayılı Elektronik İmza Kanunu'na göre elektronik sertifika hizmet sağlayıcısının yükümlülükleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır?
A. Hizmetin gerektirdiği nitelikte personel istihdam etmek. B. Nitelikli sertifika verdiği kişilerin kimliğini resmi belgelere göre veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı vasıtasıyla uzaktan güvenilir bir biçimde tespit etmek. C. Faaliyetine son vereceği tarihten en az bir ay önce durumu kuruma ve elektronik sertifika sahibine bildirmek. D. Sertifika sahibinin diğer bir kişi adına hareket edebilme yetkisi, mesleki veya diğer kişisel bilgilerinin sertifikada bulunması durumunda bu bilgileri de resmi belgelere dayandırılarak güvenilir bir biçimde belirlemek. E. İmza oluşturma verisinin sertifika hizmet sağlayıcısı tarafından veya sertifika talep eden kişi tarafından sertifika hizmet sağlayıcısına ait yerlerde üretilmesi durumunda bu işlemin gizliliğini sağlamak veya sertifika hizmet sağlayıcısının sağladığı araçlarla üretilmesi durumunda bu işleyişin güvenliğini sağlamak. Evet arkadaşlar, biraz size de zaman vereyim. Kanunlarda öngörülen sınırlamalar saklı kalmak üzere sertifikanın kullanımına ilişkin özellikler, uyuşmazlıkların çözüm yolları ile ilgili şartlar ve güvenli elektronik imzanın elle atılan imza ile eşdeğer olduğu hakkında talep eden kişiyi sertifikanın tesliminden önce bilgilendirmekle sertifikada bulunan imza doğrulama verisine karşılık gelen imza oluşturma verisini başkasına kullandırmaması konusunda sertifika sahibi ne bilgilendirmekle yaptığı hizmetlere ilişkin tüm kayıtları yönetmelikle belirlenen süreyle saklamakla ve faaliyetine son vereceği tarihten en az arkadaşlar 3 ay önce durumu kuruma ve elektronik sertifika sahibine bildirmekle yükümlüdür. Gördüğünüz üzere burada 3 ay önce ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Kuruma ya da elektronik sertifika sahibine bildirmesi gerekiyor. Bir ay değil. Evet arkadaşlar, 3 ay önce.
Yukarıda yer alan numaralardan, biraz sonra size 1, 2, 3 diye okuyacağım bu numaralardan hangisi ile nitelikli elektronik sertifika derhal iptal edilir arkadaşlar? 1. Nitelikli elektronik sertifika sahibinin iflası mı? 2. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısının fiil ehliyetinin sınırlanması mı? 3. Nitelikli elektronik sertifika sahibinin talebi mi? Evet arkadaşlar. Şimdi burada biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çok hafiften. Yanıt arkadaşlar 1-3 dersem belki yakalayacaksınız şimdi hemen. Ne diyor 2? Olamaz. Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısının fiil ehliyetinin sınırlanması diyor. Oysa ki nitelikli elektronik sertifika sahibi eğer fiil ehliyeti sınırlanıyorsa o zaman derhal. Burada ne diyor? Elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı diyor. O yüzden arkadaşlar biraz dikkatli olmamız gerekecek. Evet. 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre elektronik imza oluşturma amacı ile ilgili kişinin rızası dışında imza oluşturma verisi veya imza oluşturma aracını elde eden, kopyalayan, elde eden, pardon arkadaşlar, kopyalayan ve bu araçları yeniden oluşturanlar ile izinsiz elde edilen imza oluşturma araçlarını kullanarak izinsiz elektronik imza oluşturanlar hapis cezasının yanında kaç günden az olmamak üzere adli para cezasıyla cezalandırılır? A25, B50, C75, D90, E100. Şimdi 2008 olarak burada değişiklikte imza oluşturma verilerinin arkadaşlar izinsiz kullanımında madde 16 bu kanunda elektronik imza oluşturma amacıyla ilgili kişinin rızası dışında imza oluşturma verisi veya imza oluşturma aracını elde eden, veren, kopyalayan ve bu araçları yeniden oluşturanlar ile izinsiz elde edilen imza oluşturma araçlarını kullanarak izinsiz elektronik imza oluşturanlar 1 yıldan 3 yıla kadar hapis, Ve 50 günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılırlar arkadaşlar. Yanıtımız B seçeneği. <clears throat> 10. soru. 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre elektronik imza oluşturma amacı ile ilgili kişinin rızası dışında imza oluşturma verisi veya imza oluşturma aracını elde eden, veren, kopyalayan ve bu araçları yeniden oluşturanlar ile izinsiz elde edilen imza oluşturma araçlarını kullanarak izinsiz elektronik imza oluşturan elektronik sertifika hizmet sağlayıcıları. Evet, bu suçu elektronik sertifika hizmet sağlayıcıları hapis cezasının yanında kaç günden az olmamakla adli para cezası ile cezalandırılır? Evet, diyeceksiniz ki hocam diğer soruyla aynı değil mi? Bakınız burada elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı eğer bu yukarıda ifade ettiğimiz suçu işliyorsa bu suçlar elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı tarafından çünkü işlenmiş soruda bu cezaları ne yapacağız arkadaşlar? Yarısına kadar artıracağız. O zaman yanıtımız C seçeneği 75 olarak bileceğiz. Evet, 11. soruya mı geldik? Evet. 5070 sayılı elektronik imza kanununa göre tamamen veya kısmen sahte elektronik sertifika oluşturanlar veya geçerli olarak oluşturulan elektronik sertifikaları taklit veya tahrif edenler ile bu elektronik sertifikaları bilerek kullananlar hapis cezasının yanında kaç günden az olmamak üzere adli para cezası ile cezalandırılırlar? Bilerek kullananlar. Bakınız buradaki ayrıma da dikkat edelim. Elektronik sertifikalarda arkadaşlar sahtekarlık tamamen veya kısmen sahte elektronik sertifika oluşturanlar veya geçerli olarak oluşturulan elektronik sertifikaları taklit veya tahrif edenler ile bu elektronik sertifikaları bilerek kullananlar 2 yıldan 5 yıla kadar hapis veya 100 günden az olmamak üzere adli para cezasıyla cezalandırılırlar.
Eğer ki bu belirtilen bu suç elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı çalışanları tarafından işlenirse o zaman bu cezalar yarısına kadar ne yaptırılabiliyor arkadaşlar? Arttırılabiliyor. Bunu da göz önünde bulunduralım. Hizmet sağlayıcısı işlediğinde ona göre yarısı kadar bu oranı, bu şeyi arttıralım arkadaşlar. Tamam mı? Evet, yanıtımız E seçeneği burada. Evet, 11 E. 13. soruyu çözmek istiyorum arkadaşlar. İdari para cezasını gerektiren eylemlerin işlendikleri tarihten itibaren geriye doğru kaç yıl içinde üçüncü kez işlenmesi halinde kurum tarafından elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı tüzel kişinin faaliyet iznini iptaline karar verebilir. A1, B2, C3, D5, E8. Evet arkadaşlar, bu kanunda tanımlanan suçlar dolayısıyla ilgili tüzel kişiler hakkında Türk Ceza Kanunu'nun 60. maddesi hükmüne göre tüzel kişilere özgü güvenlik tedbirlerine hükmolunacak. İdari para cezasını gerektiren eylemlerin işlendikleri tarihten itibaren geriye doğru arkadaşlar 3 yıl içinde, bakınız 3 yıl içinde üçüncü kez işlenmesi halinde kurum tarafından elektronik sertifika hizmet sağlayıcısı tüzel kişinin faaliyet izninin iptaline karar verebilir. Evet arkadaşlar, yanıtımız C seçeneği 3. Evet, diğer bir Yazı İşleri Müdürlüğü çözümlü soru videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, epey uzun bir yol olacak. Beraber olacağız bu soru çözümleriyle çünkü arkadaşlar. Görüşmek üzere.